Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Enva'ul i'rab. Oraya geldik.
Evet.
Enva'ul i'rabi, i'rabın türleri, i'rabın kısımları. Kale musannif dedi ki ve aksamuhu aksamul i'rabi.
Kısımları.
İ'rabın kısımları erbaatun, dört tanedir.
Dört tanedir.
Raf'un, ref'a, merfu olma durumu ve nasbun, mensup olma durumu, nesbe ve haftun cerre ve cezmun, bir de cezim.
Nesbe.
Bunlar i'rabın kısımlarıdır.
Kısımlarıdır.
Kelime ya merfu'dur, ya mensuptur, ya mahfuddur yani mecrurdur
Yani evet.
Ya da ceza.
ya da meczumdur. Tabi bunlar i'rabın jargonları.
Kısımlar.
Buna bu şekilde koy. Bunun mebnilerdeki karşılığı tabii ki ref'ayı karşılayan dammedir, nesbeyi karşılayan fethadır, hafteyi veya cerreyi karşılayan fethadır, cezmeyi karşılayan sükundur.
Fetha.
Sükundur.
Oldu mu?
Evet.
Felil esmai min zalike, isimlerin payına düşen bunlardan isim için uygulanabilenler, isme gelenler, ismin payına düşenler er-ref'u ve'n-nasbu vel-khafdu.
Nasb.
Yani isim ref'ayı kabul ediyor. Ref'a isim için olur.
Nasb için.
Ve'n-nasbu nasbe olur. Vel-khafdu cerre olur. Bir isim merfu olabiliyor, mensup olabiliyor, mecrur olabiliyor.
Cerra. Biliyor.
Peki isim meczum olabilir mi?
Olamaz.
Hayır.
Cezme kabul etmiyor.
Meczum fiillerde olur, değil mi?
Evet.
İsimlerde olmaz.
Ve la cezme fiha, isimlerde cezme yoktur.
Cezme olmaz. Meczum.
İsim meczum olamaz.
İsim
Velil ef'ali min zalike, bu i'rab türlerinden fiillere uygulanabilenler, fiillere dahil olabilenler
Nesbe
er-raf'u, bir fiil merfu olabiliyor. Vel nasbu mensup olabiliyor. Vel cezmu fiil meczum olabiliyor.
Meczum olmaz.
Peki ne yoktu burada?
Haft yok.
Cer yoktu, yani haft yoktu. Ve la hafte fiha, fiillerde de hafte olayı söz konusu değildir.
Değil.
Bu hulasa olarak, öz olarak bu şekilde ifade etti.
Ve akulu, şarih diyor, ben diyorum. Enva'ul i'rabilleti teka'u fil ismi vel fi'li cemi'an erba'atun.
İsim ve fiil.
Enva'ul i'rabi, i'rabın kısımları, türleri, elleti o enva' ki teka'u fil ismi vel fi'li, hem fiilde hem isimde vakı oluyorlar. Cemi'an yani ikisine de geliyor.
İkisine.
Erbaatun dört tanedir. Yani toplu olarak düşündüğümüzde el evvelu el raf'u ve thani en nasbu ve thalisu el hafdu ve rabi'u el cezmu.
Toplu. Rafa. Ve Cezm.
Bu dördüdür değil mi?
Evet.
Ve likulli vahidin min hâzihil enva'il erba'ati ma'nen fil lugati.
Lügat manasında dört tane
Tabi bu dört tane yani raf'anın da, nasbının da, haftanın da, cezmenin de her birisinin lügattaki bir manası vardır.
da
Bir lugavi manası vardır. Lügatta, sözlükte bir karşılığı vardır. Ve ma'nen fi istilahin nuhati, bir de nahvilerin ıstılahında, terminolojisinde, sanayisinde bir manası vardır. Bu manaları bizim izah etmemiz gerekiyor diyor. Ama raf'u fil lugati, ama raf'u, raf'a gelince fehuve bu raf'a fil lugati sözlükte el uluvu uludur, yani yücelmektir.
lügatta el-ulu vel irtifa. Düzenli.
Vel irtifa'u yükselmektir. Yükselmek, yücelmek değil mi? Bu manalarda kullanılıyor ref'a kelimesi. Ve huve fil istilahi, nahvilerin ıstılahında ise nedir?
Istilahta
Tegayyurun mahsusun, özel bir değişimden ibarettir.
mahsus.
Tegayyurun mahsusun, mahsus
Nasıl?
özellikleri olan bir değişimdir. Alametuhu, onun alameti, simgesi ise eddametu dammedir.
Dammet. Dammedir.
Ve ma nabe anha, bir de dammeye niyabet eden, dammeye vekalet eden şeylerdir. Bazen vav dammeye vekalet ediyor, bazen elif dammeye vekalet ediyor değil mi?
Ediyor. Vallahi.
İşte bunları yani raf'anın ıstılahtaki manası, simgesi damme veyahut dammeye vekalet eden, niyabet eden özel bir değişimden ibarettir. Biz ıstılahtaki ref'a denince bunu anlıyoruz.
Evet.
Ve seta'rifu kariben, yakın bir gelecekte, yakında sen bileceksin.
Ma yenubu ani dammeti, dammeye vekalet eden, niyabet eden şeyler nelerdir? Ani dammeti, dammeye fil faslil ati inşallah subhanahu ve teala. Allah subhanahu ve teala dilerse önümüzdeki fasılda yakın bir zaman diliminde sen dammenin naiplerini, dammenin vekillerini öğreneceksin. Ve yaka'u raf'u fi kullin minel ismi vel fi'li. Yani saha olarak raf'a hem fiillerde hem de isimlerde görülebilir.
Evet.
Yani o hem orada, onda vakı olur, hem onda vakı olur. Hem ona dahil olur, hem ona dahil olur. Öyle değil mi? Nahu mesela yakumu aliyun.
Yakumu Ali.
Yakumu fi'l mudari'dir değil mi?
Evet.
Lafzen merfudur. Ref'anın alameti nedir? Damme-i zahiredir.
Dammedir.
Orada görünüyor.
Evet.
Değil mi?
Gözük.
Damme-i zahire o da fi'l mudari nevasıb ve cevazımlardan tecerrüt edince ne oluyor? Merfu oluyor. Ve buradaki ref'a da nedir?
Dammedir.
Buradaki ref'an alameti nedir?
Dammeyi
Eddammetu zahiretudur. Yani Aliyun isimdir. O lafzen merfudur refası neyle gelmiş?
O O da
Lafzen merfudur refası açık dammeyle gelmiştir.
damme gelmiş.
Ve yestehul bulbulu. Burada da yestehu fi'l mudari'dir.
Yine
Lafzen merfudur refası damme-i zahireyle gelmiştir. El bulbulu. Nasıl gelmiş?
o da damme-i zahire.
O da damme zahire ile gelmiş.
Evet, o da damme-i zahireyle gelmiş çünkü faildir. Gördüğünüz gibi yani Ali şahıs özel ismidir. Burada bir örnek ondan vermiş. İkincisi bülbül cins bir isimdir. Ondan vermiş.
Gelmiyor.
Bir başka özelliğe dikkat edin. El bülbül üzerinde el takısı var. Tek
El
dame görüyorsunuz, tek ötre görüyorsunuz. Ve Ali kelimesinde ise Ali kelimesinde iki tane ötre görüyorsunuz. Ala kulli hal ikisi de marifedir. Ali özel isim olduğu için, alam olduğu için marifedir. El bülbül üzerinde el takısı olduğu için marifedir.
Bülbül de evet.
Böyle yani neden fazla örnekler veriyorlar? Örnekler yani tıpatıp aynı değildir. Yani örnekler arasında ne vardır? İlla nüanslar vardır, farklar vardır. Farklı şeylere dikkat çekiliyordur. Bazen misal üzerinden mesaj verilebiliyor.
Veriyor.
Bilgi verilebiliyor. Ve emmen nasbu, nasbaya gelince fehuve fil lugati, nasbın lügat manası el istiva'u, el istiva'u düz olmaktır.
Lügatta Sivahu
Yani düzelmektir, eşit olmaktır, seviyeye gelmektir, uzanmaktır gibi bu manalara geliyor. Vel istikametu doğru olmaktır.
o da doğru olmak.
Normal manası dürüst olmaktır, düz olmaktır. Değil mi?
Evet.
Yani yamuk, zikzak olmamaktır. İstiva o, dümdüz olmak, dopdoğru olmak. O manalarda kullanılıyor. Ve huve fil istilahi, fakat nasbın nahvilerin sanayisindeki karşılığı şudur.
Teğyir.
Nahvilerin ıstılahındaki karşılığı şudur. Tegayyurun mahsusun, özel bir değişimden ibarettir.
Alametu.
Fetha.
Alametuhu, onun simgesi, alameti el fethatu fethadır.
Fetha. Tamam.
Ve ma nabe anha, fetha veyahut fethanın vekalet ettiği şey.
Nasbe.
Ve yaka'u en-nasbu fi kullin minel ismi vel fi'li eyden. Bu da ref'a gibi hem fiilde hem isimde oluyor. Nahu len uhibbel kesele. Asla ben tembelliği sevmem. Len harfi nasb'dır değil mi?
Evet.
Uhibbe fi'la mudari'dir. Len ile mensup olmuştur. Lafzen mensuptur. Nesbesinin alameti el fethatu zahiretu, gördüğünüz gibi zahir bir fethadır ve bu fiildir.
Erkek.
Fiilde fiilin mensup olduğunu gördük. El kesele onun mef'uludur. Mef'ullar da mensuptur. Lafzen mensup nesbesi neyle gelmiş?
Fethayla.
Fethayla gelmiştir gördüğünüz gibi.
El takdirat.
Oldu mu arkadaşlar? Aha. Ve emmel hafdu, hafta gelince yani cerreye gelince fehuve fil lugati haft, yani aslında lügat manası çukurdur, çukur.
Haf. Tesef.
Yani normal yer seviyesinden normal düz bir yere göre biraz daha çukur olan, aşağılarda olan manasını taşıyor. İnhifat, o haft.
Khaf.
Fehuve fil lugati, haftın lügat manası nedir? Eteseffulu. Teseffül esfele safilinden düşünün. Esfel kelimesinden, sufli kelimesinden düşünün. Yani çukur, aşağılanmak, tamam mı? Aşağı inmek bu manalarda kullanılıyor. Alt tarafta olmak bu manalarda kullanılıyor.
Ve huve fil istilahi, haftın ıstilahi manası şudur. Tagayyurun mahsusun, belli, mahsus, özel bir değişimdir.
Onun alameti
Alametuhu el kesretu, onun alameti kesredir.
kesredir.
Ve ma nabe anha, ya da kesreye vekalet eden, onun yerine geçenler.
Evet.
Öyle değil mi? İ'rab ya harekelerle olurdu ya da harflerle olurdu. Harflerle olanlar bu tip yerlerde nedirler? Onlar vekalet, niyabet boyutunu, i'rabın niyabet boyutunu ne yapıyorlar? Temsil ediyorlar. Şimdi zaten anlatacak. وَلَا يَكُونُ الْخَفْتُ اِلَّا fil ismi. Haft sadece isimde olur, fiilde olmaz.
Olmaz.
Nahu teallemtu minel kesuli.
Minel
Ben yani tembel olan adamdan çok ben acı çekiyorum, elem görüyorum, ızdırap görüyorum.
evet.
Yani üzüyor beni. Teallemtu, ben elem duyuyorum, acı çekiyorum, üzülüyorum.
Minel
Minel kesuli, tembelden gibi.
tembel.
Min harfi cerdir. El kesuli onun mecrurudur.
Minin mecruru
El kesul lafzen mecrurdur. Cerresinin alameti nedir? Kesre-i zahiredir, görüyorsunuz. Ve emel cezmu, cezmeye gelince fehuve fil lugati, cezmenin lügattaki karşılığı el kat'u, bir şeyi kesmektir.
lügatta
Cezeme mana kat'adır.
kesmek.
Bir şeyi kesmek, bir şeyi doğramak veya bir şeyi kesin kat'i suretle ifade etmek diyoruz ya. Mesela kat'iyen bu iş böyledir.
Kat'an.
Yani cezmen bu iş böyledir. Kat'an bu iş böyledir. Kat'i surette bu iş böyledir. Yani bu manalarda kullanılıyor. Ve fil ıstılahi, ıstılahta tegayyürün mahsusun, belli ve özel bir değişim, alametuhu es-sukunu, onun alameti nedir?
Sükundur.
Onun alameti sükundur tabii ki.
Ve ma nabe
Ve ma nabe anhu, ya da sükuna niyabet eden. Ve la yekunul cezmu illa fil fi'lil mudari'i, fiilde değil. Sadece fiilen mudari'de olur. Çünkü fiilen madi mebnidir zaten. Hatta asıl mebnilerdendir biliyorsunuz. Nahu lem yefuz mutekasilun. Lem yefuz başarmadı, başarmamıştır. Mutekasilun gevşek davranan, kendisini tembelliğe veren, çalışmak istemeyen. Mutekasil kelimesi tefaül babından olduğu için yani kendisini tembelliğe veren adam değil mi?
Başarı.
Kendisini tembele veren adam asla ne yapamaz? Aslında adam tembel değil ama tembellik yapıyor.
Başarı.
Değil mi? Böyle yapan insan, yani tembel olan adam başarmaz. Bir yere varmaz. Onun için daima bir medrese talebesi daima daima çalışmalı, her yönüyle çalışmalı, her alanla alakalı kendisini donatmalı, kendisini yetiştirmeli, kendisini topluma hitap edecek, topluma önderlik yapabilecek, kitleleri arkasından sürükleyip götürebilecek şekilde kendisini yetiştirmelidir. Sosyoloji bilmelidir, psikoloji bilmelidir, siyaseti bilmelidir, dünyanın gidişatını bilmelidir, dünyanın partilerini, pürtülerini, örgütlerini, yapılarını, dinlerini, zihinlerini, yani bütün zihniyetlerini, ideolojilerini bilmelidir. Ve her şeyden önemlisi Kur'an'a ve sünnete hakim ve vakıf olmalıdır. Yoksa başaramaz. Fakat tebeyyene leke enne enva'al i'rabi ala thalatheti aksamin.
En enva.
Böylece senin için ayan beyan oldu ki, açık seçik oldu ki i'rabın envaı ala salaseti aksamin.
Üç kısım.
Öyleyse kategorik olarak düşün şimdi diyor. Yani i'rabı kategorize edecek olursak kaç çeşit i'rab karşımıza çıkıyor? Üç çeşit i'rab karşımıza çıkıyor. Bir, kısmın müşterekun beynel esmai vel ef'al. Bir kısmı fiillerle isimlerin ortak paydasıdır. Ve rafu ve nasbu, o nedir?
Ef'al ve nesbe.
Rafa ve nesbedir. Ve kısmun muhtassun bil esma. Bir kısım isimlere özgüdür. Ve vel haftu, o da nedir? Cerredir. Ve kısmun muhtassun bil ef'al. Bir kısım da fiillere özgüdür. Ve huvel cezmu, o da nedir?
O da cezmedir. Cezme.
O da cezmedir. Öyleyse yani bize isimler için cezmenin, cerrenin yani haftanın, fiiller için cezmenin özgü olduğunu söyledi. Rafa ile nasbenin her ikisine de efendim gelebileceğini ve onların ortak paydası olduğunu bize söylemiş oldu.
Söyle.
Kalsın mı burada?
Evet.
Burada kalsın. Subhaneke Allahumma ve bihamdike la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk.